Efendim Gamers Kralı oyuna eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Adana Demirspor Beşiktaş maçını oynayacağız. Bakalım kim kazanacak? Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerin.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Svensson, Emirhan Topçu, Masuaku, Emirhan Topçu, Salih Uçan. Daha iyi paslar gördük. Maestro, İzzet Çelik, Maestro, top hakimiyeti dersi veriyorlar. İlerleyecek bir Yusuf Sarı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Beşiktaş Adana Demirspor deplasmanında.
Masuaku. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Taç kullanılacak.
Svensson. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Yusuf Sarı. Büyük farkla dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Svensson. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Tayfun Aydoğan. Şut çekiyor. Maalesef kaçırıyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik. Yusuf Sarı! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Adana Demirspor ilk köşe vuruşunu kullanacak. İşini güvenceye almak istiyor. Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Bekletmeden oynuyor. Immobile. Gedson. El Musrati. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir
Kaleyi deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
İzzet Çelik kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Topu uzaklaştırdı. Beşiktaş için kontratak fırsatı. Immobile güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Gedson. Rafa Silva. İyi okudu. Etkili bir hamle. Tayyip Talha Sanuç. Emirhan Topçu. Svensson. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Masuaku uzaklaştırmayı deniyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Ani bir kontratak şansı. Büyük tehlike.
Ceza sahasında inanılmaz eksik kaldılar. Pek azimli bir oyun ortaya koy.
Gol şansı. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
El Musrati. Masuaku. Taça çıktı. Sağa doğru. Rashica. İlerlemenin yolunu buldu. Kaleye. Gol! Beşiktaş'ın golü. Vurucu darbe geldi. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
İlerlemeye devam ediyor. Tempo yükseltebilirler. Immobile. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Tayyip Talha Sanuç ön sezilerini devreye sokuyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Masuaku.
Adana Demirspor ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Enfes bir hareket. Vites yükseltiyor. Svensson. Deniyor. İzzet Çelik. Hedefini bulamadı. Immobile ağır baskı meyvelerini verdi. Yusuf Barası. Kurtulmayı başardı. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Pas yerini bulamadı. Salih Uçan. Tayyip Talha Sanuç. Rashica. Jetson. Jetson. Son vuruş. Immobile.
Yusuf Barası çok güzel okudu.
There will be one minute added time.
Immobile. Yusuf Sarı. Zorlu bir mücadele oldu. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Everyone, please welcome to the field our players.
İkinci yarıdayız.
Substitution on the field, number sixteen.
Yeniden birlikteyiz.
Coming on the field is
Beşiktaş bir sıfır önde Adana Demirspor karşısında.
Adana Demirspor için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Taça çıkıyor. Tayfun Aydoğan ve müdahale geliyor. Rafa Silva. Yusuf Barası geçmeyi başardı. Yusuf Barası ve tehlike gelmeden geçiyor.
Adana Demirspor kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
El Musrati, Gedson, Salih Uçan, Yusuf Barası, Emirhan Topçu topu kazanmak için iyi mücadele etti. Tayyip Talha Sanuç araya girdi. Güzel hamle. Emirhan Topçu uzaklaştırıyor. Immobile, El Musrati, Rafa Silva, Gedson, Yusuf Barası. Şimdi kontratak zamanı. Topla güzel ilerliyor. Ve top ortada.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Masuaku, Rafa Silva, tavizsiz, muazzam bir müdahale. Yusuf Sarı, enfes oynadı. Bir fark var, beraberliği kovalıyorlar.
The attendance for this match was twenty-nine thousand nine hundred fifty.
Masuaku. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Immobile. Pas isabetsiz. Gerçekten etkili bir baskı.
Onu nasıl durduracaklarının hesabını umarım iyi yapmışlardır. Gerçekten büyük bir tehdit.
Erken bir orta.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Ve şut! Gedson.
Adana Demirspor için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Yani bu da bir seçenek. Rakibini hızlıca geçti. Bitirebilecek mi? Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Adana Demirspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Güzel mücadele etti. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Rashica, Gedson, Svensson, Salih Uçan. Sola doğru bir top. Rafa Silva topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Salih Uçan, Jetson top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Hızla ilerliyor. Yusuf Barası. Top ağlarda. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Beşiktaş ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
After seventy-seven minutes is number eleven.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Substitution in progress.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
İlerliyor. Yusuf Barası. Topa doğru yarış başladı adeta. Beşiktaş ard arda değişiklikler yapıyor.
Substitutions taking place.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Büyük şans. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Joao Mario topu uzaklaştırmayı deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Geçmeyi başardı. Joao Mario. Çok önemli bir müdahale. Son beş dakikaya girdik. Yusuf Sarı. Yusuf Barası. Çabasını karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Substitution.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Önemli bir müdahale.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Svensson.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Sağ kanatta etkili performans.
Two added minutes has been indicated.
İlerliyor. Kale güzel vurdu. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Emrecan Terzi. Yusuf Barası. Kontratak fırsatı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel bir müdahale. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Güzel bir maç oldu. Kıran kırana geçse de, ilginç taktikler görsek de iki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Yusuf Barası hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Harika maçtan kazanan çıkmıyor değerli izleyiciler.
En olası sonuç buydu. Ama iki takımın taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
Adana Demirspor bir, Beşiktaş bir. Maç sonucu kıran kırana giden maç.
Please make sure to watch the screen for an
Bir sonraki
Bir yayının daha sonuna geldik.
information bulletin.
videoda daha görüşmek dileğiyle.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.
Sağlıcakla kalın. Abone ol butonu tıklarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sağ olun değerli dostlarım.